Şu gördüğünüz köprü var ya, bak şurada devam ediyor. Köprü var ya, dönüyor ta köprünün içinde kalan binalar hep yıkılacak. Yalnız bunlar kalacak. Karşıda içeriye girdi miydi bunlar görülecek. Şekilde plan yapılıyor Mekke'de, Medine'de. Yok, bunlar orijinal olarak kalıyor. Çünkü bu taş 1400 yıllarından Urfa'da getirilmiş. Bir tane taşı oynatamazsın. Hep tarihi eserdir. Osmanlı'nın taşı. Acaba düşün ki bu taşlar ne, o çöllerden ne zorluklarla geldi.
Nasıl getirdi?
Gel.
Uçak yok. Neyle geldi bu?
Ne yaptı?
Osman'ın evi. Hangisi?
Ümmü Gülsüm. O evde. Tamam mı? Osman'ın evi orası.
Hazreti Osman'ın evi.
Hazreti Osman'ın evi. Tamam. Onun arkasındaki yeşil de Bilal-i Habeş'in eviymiş. Tamam mı? Demek ki şöyle düşünün. Burası merkez. Şöyle küçük bir köy gibiymiş. Şurada Hazreti Ömer'in evine bir misafir.
Niye o kadar arada bırakmış binaları?
Tayyip gel, bir dakika. Ben siyaset yapmıyorum. Bana yakışmaz. Ben Türkiye'nin solcusunu da seviyorum, sağcısını da. Ama sağcıları daha çok seviyorum. Yalnız unutmayın, bizim Türk milleti başındaki zat geldi. Bu görülmüyordu. Gamame Mescidi binalarda böyle görülmüyordu. Tayyip kızdı, dedi ki Allah'ın Resulü bu şekle girmez dedi. Arıyoruz ki yer bulamıyoruz. Bir krala söyledi. Kral da okey dedi. Planı çıkarttılar. Hepsi ortaya çıkacak. Binalar hep yıkılacak. Tayyip'in gücüyle.
İstanbul'da da yakınlarımız hep öyleydi. Gidiyorduk ziyarete ama nerede olduğu belli değildi.
Ha, şimdi bakın.
Şimdi
Hazreti Ömer'in evi görüyorsunuz. Bak iki tane bina yapıyorlar. Adamın her tarafını kapatmışlar.
Hadi Hazreti Ömer'in ruhu için El Fatiha.
Demek ki binalar durdurmuşlar o zaman hocam.
Bak tabi. Bak Hazreti Peygamberimiz 632'de vefat etti. 2 sene devleti şu evde Ebubekir yönetti. Ömer'in evinde 10 sene 6 ay Ömer devleti yönetti o evde. Yani biz saray diyoruz ya, Cumhurbaşkanı sarayı, onu düşünün, Ebu Bekir'in sarayı, evi, Ömer'in sarayı, Osman'ın sarayı, Ali'nin sarayı.
O zamanki evleri bir düşünün yani, değil mi?
Aha düşünün. Yalnız bu Medine'ye bir alim gelmiş. Bunların alimlerine zamanla bir soru sormuş. Peygamberin yaşadığı evi bana gösterin demişler. Saray mıydı? Binalar gibi yüksek miydi? Yok diyorlar ki mütevazi bir. Peki Ömer'in demiş evini bana gösterin. O zaman çalı çırpı hurma ağaçlarında. Yağmur yağdığı zaman içeri akıyor. Ömer'in de hali öyle. Ali'nin de, Ebubekir de, Osman'ın da. E demiş bu şehir Firavunların şehri olmuş demiş. O zaman bu gelen misafir böyle deyince buranın alimleri bunu şikayet ediyorlar devlete. Medine'ye Firavunların şehri demiş diye. Mahkeme açılıyor. Kadının huzuruna çıkıyor bu alim. Kadı soruyor hakim. Sen niye bunu söyledin bu şehre? Niye Firavun'un şehri dedi? Dedi Mısır'da piramitleri yükselten, ilk tuğlayı yapan, ateşte tuğlayı yakan Firavundur biliyorsun. Hammat'tan Firavundur. Demiş ki siz peygamberin yapmadığını yükseltmişsiniz evleri, apartmanları, Firavun'un şehrine ondan döndü demiş. Hakim de karar vermiş. Ayet de var bu konuda. Adam kazanmış mahkemeyi, çekmiş gitmiş. Demiş siz her şeyin orijinalini bozmuşsunuz. İşte görüyorsun Ömer'in evin halini. Bizim Türk milleti olsa vallahi oraya şey vermez, ruhsat vermez.
Vermez.
Vermez ya.
Mümkün değil.
Görüyorsun. Tabii. Peki. Allah hepinize razı olsun. El Fatiha.
Sizden de razı olsun. Allah razı olsun.
Bugün gidecekler var değil mi?
Haydi bakalım. Ha, var var.
İyi.
Bugün fazla yormayalım.
Yolunuz açık olsun.
Ha.
Allah kazada belada korusun.
Amin. Amin.
Mekke'de buluşuruz.
İnşallah.
Tamam. Hadi. Serbestsiniz.
Görüşürüz.
Biz de yarın
Belki de buluşmak üzere inşallah.
İnşallah.
Hocam ağzınızı tutalım. Allah
Yok ama şimdi sorun yani. Ferahat geçti. Şimdi sorun. Sor girebilir miyim?
Buraya gelirken yok yok var var.
Yıkılmıştır onlar.
Şimdi duruyor onlar. Yani gerçekten vatana millete Allah bizi buraya getirdi. Eğitim gördü. Bak dikkat ediyor musunuz? Buranın abla gel. Hiç yeşil kubbenin üzerine kuşların dolaştığını gördünüz mü? Bunlar hep birer melektir. Bak görüyorsunuz değil mi? Burada dedim ya genel kurmay meleklerin yeri. Bak bunları hayvan diye zannetmeyin. Görüyorsun değil mi? Niye o kubbenin üzerine çıkmıyorlar? Bu kuş ise
Muhafızaları burada.
muhafız alayı burada.
Hakikaten bak muhafızaları. Diğer yerleri yok.
Ya aynı soruyu soruyorum bazen. Bir tane kuş gördünüz mü Ravza'da?
Yok.
Niye kuşlar burada da orada değil?
Hocam yıldız da olmuyor Ravza'nın üzerinde.
Var var. Zaten kendisi yıldızdır.
Hayır, o zaten kendi nur var orada da. Ama üzerinde böyle hiç dikkat ediyorum. Yıldız da
Abi şurayı bak. Gözünüze katarayı ameliyat yapıyorsunuz. Şurayı yap, ameliyat yap. Estağfurullah çok çekin. Sünnetlere sarılın. İşrak namazı terk etmeyin. Kuşluk namazı terk etmeyin. Öğle namazın son sünneti 4 edin. Akşam ile yatsı arasında 6 rekat evvabil kılın. Yatsı namazın son sünneti 4 edin. Teheccüdü kılın. Buranın açılır. Hadi işiniz rast gelsin.
Allah razı olsun.
Amin.
Gelmiyor musun?
Allah razı olsun.
Gelmiyor musun?
Ben şu binaya girip çıkacağım. Burada şey var.